Bir yandan kent merkezinde dev boyutlu altyapı ve üstyapı çalışmalarını aralıksız sürdüren Altınordu Belediyesi diğer yandan kırsal mahallelerde de hummalı yol çalışmalarına artan bir tempo ile devam ediyor. Işıklı Mahallesi, Doğu Sokak ve Doğu Sokak 1'de tamamlanan beton yol mahalle sakinleri tarafından sevinçle karşılandı. Öte yandan Işıklı Mahallesi, Avcıoğlu Sokak'ta tamamlanan beton yol ise bambaşka bir sevince neden oldu. Avcıoğlu Sokak'ta yaşayan engelli birey Sudenur Avcı, evinin bulunduğu sokakta Başkan Aşkın Tören'in talimatlarıyla yapılan beton yol ile bir nebze olsun rahat nefes aldı.
Yolların çok çamurlu olduğundan dolayı evime erişimim yoktu. Ne aracımla ne de kendi tekerlekli sandalyemle eve ulaşmakta çok büyük sıkıntı çekiyordum. Yolumuza betonumuz döküldü. Evime kadar, kendi kapımın önüne kadar betonun döküldüğü için Sayın Belediye Başkanım Aşkın Tören Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Kızım çamurda çorakta çıkamıyordu. Araba çok tehlikeliydi, kayar diye. Çok mutlu etti bizi. Bayağı bir perişanlık çektik gerçekten ama burada çorakta çıkamıyordu. Araba çok tehlikeliydi, kayar diye. Çok mutlu etti bizi. Bayağı bir perişanlık çektik gerçekten ama şu anda kavuştuk yolumuza. Aşkın Tören Bey'e çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Işıklı Mahalle Muhtarı Salih Çelik. Ayaklarımız çamura değmeden evimize ulaşabiliyoruz. Işıklı Mahallesi'nde yapılan beton çalışmalardan dolayı Altınordu Belediye Başkanı Sayın Aşkın Tören'e teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun Aşkın Tören'imizden. Yollarımızı yaptı. Rahat gidip geliyoruz.
Yollarımız çok güzel. Aşkım sana çok çok teşekkür ederim yavrum. Allah razı olsun sizden. Allah bin kere çoluk çocuğu zararcı göstermesin. Sağlıklı ömürler versin.
Engelli çocuğum var. Sandalyeyi ileri geri süremiyordum. Dedesi ayrı taşıyordu, ben ayrı komşuya gitmem için. Allah'tan başkanımız yolumuzu yaptı. Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Aşkın başkanıma çok çok teşekkür ediyorum.
Aşkın başkanım yani yaptı yapacağını. Allah'a çok şükür. Yollarımız çok kötüydü. Güzel oldu şimdi. Aşkın başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Adamlar çalışıyor ne dersen de gayet güzeller. Yapılan iş de güzel. Ya şu yapılan iş gayet güzel, muntazam. Ya başkanımdan çok memnunuz. Allah razı olsun. Allah devamını eylesin. Çok güzel oldu yani. Aşkın başkanımıza, sayın başımıza çok teşekkür ederiz. Allah'ım bundan sonra işlerde başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin diyeyim.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Yolumuzu izimizi yaptı. Güzel oldu kapımız. En güzel benim kapım oldu.
Belediye başkanımıza yol çalışmasından dolayı çok teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş. Ben de geçtim gördüm. Her şey güzel. Aşkın başkanımıza hizmetinden dolayı çok teşekkür ederiz.